Ezberleme bak. Cuma günü Resulullah Efendimiz'e 1000 kere selavat okumak müstahaptır. 80 tane okumak sahabenin bazılarına göre verilen fetvaya göre vaciptir diyor. En az 80 tane Fatiha selavat-ı şerife getirmek Cuma günü Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz'e namazdan önce o kulun bütün günahlarının affolmasına ve Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın şefaatinin ona vacip olmasına sebep olur. Bu bir saat, 2 saat içerisinde 80 defa melekler durmadan senin selavatını, Resulullah'a selamını götürüyor. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam da oradan nazar ediyor. Kimden geldi bu? Filan filan ümmetimden geldi. Ona nazar ettiği gibi şefaati diyor vacip olur. Yine Cuma günü 1000 kere tesbih okumak müstehaptır. Bu tesbihin cümlesi şöyledir. Allah subhandır, Allah mahsustur. Yani Subhanallahi velhamdülillahi. En kısası. Ve la ilahe illallahu vallahu ekber eklerse Cenab-ı Allah onu bilmediği, ummadığı yerden rızıklandırır. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanallah ve bihamdihi subhanallahil azim derse denizlerin köpüğü kadar diyor. Çöldeki kumların tanesi kadar günahları olsa Allah hepsini affeder. Aynı zamanda okula sihir ve büyü yapılmışsa Bismillahirrahmanirrahim, Subhanallah ve bihamdi subhanallahil azim onları bozar. Subhanallah ve elhamdülillahi ve la ilahe illallah ve allahu ekber ve la havle ve la kuvvete ve la kudrete ve la heybete illa billahil aliyyül azim. O kul için yapılan sihirleri, büyüleri, nazarları bozar atar. Tazelenir, canlanır. Kötüler elbette kötülüğünü yapmakta devam edecek. Şeytan şeytanlığını yapmaya devam ettiği gibi. Ama Cenab-ı Allah da merhametini kıyamet gününün sabahına kadar devam ettirecek. Rahman ve Rahim sıfatını, adalet sıfatını, lütuf ve kerem sıfatını bütün yeryüzündeki kullarına ve mahlukatına gösterecek.